Denizlerde 15 Nisan'da başlayan av yasağı 1 Eylül'de sona erecek. Avlanma yasağının kalkmasına bir aydan az zaman kala balıkçılar av ve teknelerinin bakımını yapıyor.
Her sezon olduğu gibi bu sene de bakım sezonunun sonuna geldik. Yaklaşık bir ay süremiz kaldı av sezonu için. Rutin bakımlarımız, boya, gemilerin boyası, rutin güverte ekipmanlarının bakımları, makine bakımları, elektronik avlama sistemlerinin bakımlarını yaptık. Şu an 1 Eylül'ü bekliyoruz. Şu an bilimsel olmamakla birlikte palamut balığı görünüyor. Hani denize çıkan oltacı arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre çinekop olacağını düşünüyoruz. Hamsi de dönemi geldiği zaman yani az ya da çok mutlaka olacaktır.
Canik Balıkçı Barınağı'nda bulunan balıkçılar yırtılmış ağlarını tamir ederek ve teknelerinin bakımını yaparak yeni sezona hazırlanıyor. Avlanma yasağının kalkmasına az zaman kala balıkçılar son hazırlıklarını tamamlamak üzere çalışmalarına hız verdi. Balıkçılar bu yıl palamut ve çinekop balığı beklediklerini ifade etti.
Olacaktır.
27 senedir bir bu balıkçılığı yapıyorum. Yeni sezon hazırlıklarında ağlarımızın bakımı, teknelerin onarımı, boyalar vesaire devam ediyor şu an. Şu anda bir ay zaman kaldı. Hazırlıklarımız tam yol devam ediyor. Bu sene ümidimiz bu sene palamutun bol olacağını, hamsi ona nazaran biraz daha kısıtlı diyorum size ama çinokopun da olacağını işaret ediyor.